Olay Kuzey Çevre Yolu Musa Baba Kavşağı'nda meydana geldi. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri bölgede anız yangınlarına karşı çalışmalar yürüttüğü esnada bir dumanın yolu kapladığını fark etti. Bölgede çalışma yaparak kısa süre içerisinde dumanın çıktığı bölgeyi belirleyen ekipler köy içerisinde bir evin bahçesinden alevlerin çıktığını fark etti. Bahçe içerisinde kontrollü ateş yakılmasını gören ekipler dikkat edin, kurumuş otlar daha çok alev alır, kontrol edin ve ateşi kaçırmayın. Otlar çok kuru, rüzgardan kıvılcım sıçrayabilir, yangın başka yerlere sıçrayabilir, kontrol edin ifadelerini kullanırken bahçe sahibi de dikkat edeceğini söyledi.
Kolay gelsin.
Ya buradayım ben.
Bakın aynı öyle vatandaş kontrol yapayım demiş sizin gibi kaçırmış. Dikkat edin.
Yok, hep kurumuş hocam. Hiçbir şey
Daha sıkıntı, kurumuş olunca daha çabuk yanıyor. Kaçırmayın.
Ben buradayım ama.
Tamam, kaçırmayın abla.
Evim olduğu için. Tamam. Arkadaşlar bizi böyle çekmeyin yani.
Yo yo, sizi çekmiyoruz zaten.
İleride abi, ileride. İleride boşluk var. Havalar sıcak abi, otlar çok kuru. Dikkat edin. Tamam.
Kolay gelsin.